Merhaba, ben Umat. Türkiye'nin en kapsamlı matematik yarışması başladı. UMATYA, 3 aşamalı, Türkiye genelinde yapılan akademik bir matematik yarışmasıdır. Okullar için iki seçenek var. Uygulama okulu ya da koordinatör okul olarak kolayca sisteme katılabilirsiniz. Kayıt işlemi çok pratik. Formu doldur, okulunu seç, öğrencilerini birkaç saniyede yarışmaya dahil et. En az 20 öğrencin varsa sen bir uygulama okulu olabilirsin. Yarışmanın tüm aşamalarında öğrencilerinle birlikte yer alırsın. 80 öğrenci ve üzeri okullara özel koordinatör okul ayrıcalığı. Daha geniş katılım, daha büyük prestij. Keşif, yarı final ve final. 3 aşamalı yolculukta öğrencilerin başarılarını gösterme zamanı. Umatya.com'a gir, okulunu veya öğrencini hemen kaydet. Matematiğin heyecanına sen de katıl.